Merhaba, ben Gönül Sonzamancı. Anne karnına düştüğümüzde kordon bağıyla besleniriz. Hem duygusal olarak hem fiziksel olarak. Annenin ve dış çevrenin duygu durumları bu bağ vesilesiyle bize geçer ve etkiler. Dünyaya geldikten sonra bu bağ kesilir ama görünmeyen bağlarla hem annemize hem çevremizde gönül bağı kurduklarımıza e, bağlanırız. Ne zaman kötü bir partner ya da sevgiliyle temasa geçsek o kişiyle solar plexus'tan yani mide çakrasından, göbek deliğinden negatif enerji kabloları oluştururuz. Ne zaman bizi besleyen doğru bir partner ya da sevgiliyle birlikte olsak ya da cinsel ilişkiye girsek pozitif enerji kabloları oluştururuz. Sarılmak, öpüşmek, seks sadece zevk değil, aynı zamanda enerji transferi, karmik bağlar ve çok daha fazlasıdır. Bu yüzden enerjinize ve tapınağınıza lütfen iyi bakın. Diğerleri duygularını, korkularını, travmalarını size aktarabilir. Buna değer mi diye sorun. Bu adamın ya da kadının enerjisine ortak olmaya değer mi? Enerjimi besliyor mu yoksa beni aşağıya mı çekiyor? Enerji bağlantılarınız son derece önemlidir. Sizi negatifliklere bağlamakla kalmaz, aynı zamanda geçmişinizden gelen olaylara da demir atıp onları da uyandırır. Çoğu insan enerji bağlantılarının hayatları ve refahları, maddiyatları üzerinde etkisini bilmiyor. Negatif birinden size geçecek olan korku, nefret, affedememe, ağıt, tatminsizlik gibi zayıf duygular insanı her zaman sefalet içinde, bağlı, tutuk, hüzünlü ve çirkin bir hayatta tutar. Pozitif birinden ya da sizi besleyen birinden size geçecek olan sevgi, huzur, şükür, nezaket, bağışlama, şefkat gibi güçlü duygular ise insana bolluk, bereket ve refahın kapılarını açar. Akıllıca seçimler yapın çünkü yanlış ilişkiler amacınıza ulaşmanızı geciktirir. Yanlış uğraşlar başarıyı geciktirir. Yanlış arkadaşlar büyümeyi geciktirir. Yanlış akıl hocaları ustalığı geciktirir. Doğru seçimler yapmalısınız ve seçici olmalısınız. Son dönemde sosyal medyada çok kirli bilgiler dolaşıyor. Lütfen duyduklarınızı, konuştuklarınızı, beyninize giren bilgileri seçin. Ee, izlemiş olduğunuz videoları seçin. Sohbet ettiğiniz insanları seçin. Birlikte olmak istediğiniz insanlar konusunda seçici davranın. Enerjinize, tapınağınıza sahip çıkın. Hepinize keyif dolu, neşeli, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.